Bu dünyadaki en önemli şeylerden biri arkadaşlık ilişkisidir. Biz onlarla ilişkimizi bitirmek zorunda değiliz. Bu arkadaşlığı gerçekten bitirmek istiyor musun tatlım? Bunu gerçekten istiyor musun?
Ichcha benim sayemde burada. Anneciğim ve babacığım zaten beni çok seviyor. Ichcha benim en yakın arkadaşım. Ve o da bizi çok seviyor. Ben de onunla oyunlar oynamayı çok seviyorum. Onun buradan gitmesine izin vermemeliyim. Anneciğim ve babacığım kesinlikle haklı. Gerçek arkadaşlar biz sıkıntıdayken bize yardım eder. Biz birbirimizin yanında olmalıyız. Ichcha'nın burada kalması lazım. Annesinin de tabii.
Küçük hanım, sen buraya gelmişsin. Bir şey mi oldu? Ne yapıyorsun canım kızım?
Anne, lütfen gitmeyin. Lütfen. Ben büyük bir hata yaptım. Lütfen burada kalın anne. Lütfen anne.
Bebeğim, çok uzağa gitmiyoruz ki. Mahalle zaten buraya çok yakın. Ne zaman istersen Ichcha'nın yanına gelirsin ve görüşürsünüz. Hem Ichcha'yla aynı okuldasınız zaten, değil mi?
Hayır anne. Siz benim yüzümden gidiyorsunuz. Çok özür dilerim anne. Lütfen gitmeyin. Lütfen anne.
Hayır hayır bebeğim. Biz uzun zamandır mahalleye gitmiyorduk. O yüzden orayı ziyaret edeceğiz. Hem Ichcha da oradaki arkadaşlarıyla görüşmüş olur. Cookie'nin ameliyatında Ichcha yanında olmak istiyor.
Anne, eğer sen gidersen anneme kim bakacak söyle lütfen. Onunla kim ilgilenecek?
Ichcha lütfen, lütfen Ichcha. Lütfen beni affet Ichcha, lütfen, lütfen Ichcha. Çok ama çok özür dilerim. Biliyorum sana çok kötü şeyler yaptım. Sana çok kötü davrandım. Seni sürekli üzdüm. Hepsi benim suçum. Ama bir daha olmayacak. Çok özür dilerim Ichcha. Eğer sen gidersen kim benimle oyunlar oynayacak? Çok sinirliydim. O yüzden bunlar oldu Ichcha. Sinirli olduğum için bu evden git dedim ama hata ettim. Sakın buradan bir yere gitme. Benim tek arkadaşım sensin. Senden başka hiç arkadaşım yok. <laughs> Lütfen Ichcha gitmeyin. Annene söyle. O beni dinlemiyor. Lütfen Ichcha. Lütfen. <laughs> Lütfen. Lütfen Ichcha buradan gitmeyin.
Tapu, kendimi çok kötü hissediyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Neden bana böyle şeyler söylüyorsun? Neden bana kızıyorsun? Bir daha kötü davranmayacağına söz ver.
Söz veriyorum Ichcha. Bir daha böyle hatalar yapmayacağıma söz veriyorum Ichcha. Lütfen Ichcha. Lütfen. Lütfen. Burada kal Ichcha. Ichcha, annenle konuş. Lütfen Ichcha. Ne olur. Teşekkür ederim Ichcha. Teşekkür ederim. Beni affettin değil mi? Anne.
Anne, lütfen, lütfen tapuyu dinle.
Anne lütfen. Bir daha Ichcha'ya kötü davranmayacağım. Bir daha annemi sinirlendirmeyeceğim. Söz veriyorum anne. Onunla tekrar çok iyi arkadaş olacağız. Gitmeyeceğinizi söyle anne. Lütfen. Lütfen anne. Lütfen. Lütfen anne.
Lütfen anne, lütfen anne.
Lütfen. Anne.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।